C E S iki bin yirmi beş fuarında A M D ardı ardına bombaları bıraktı arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de A M D'nin yeni konsol işlemcisi Z iki. Tabi bu konsol derken PlayStation gelmesin aklınıza, taşınabilir konsollar için işlemciler yapıyor bildiğiniz üzere A M D. Steam Deck'in, R O G Ally'in ve Lenovo Go gibi birçok konsolun işlemcisini A M D üretiyor ve A M D bu konsol işlemcisinin yeni sürümünü duyurdu. Şimdi Ryzen Z iki serisinin özelliklerine daha yakından bakalım isterseniz. A M D diyor ki konsol performansını elinize getiriyoruz. Yine saatlerce oyun oynayabileceksiniz diyor. Buradan Z ikinin daha düşük güç tüketeceğini anlıyorum. Umarım öyle olur ve yine A M D oyun teknolojileri sayesinde nefes kesen grafiklerle buluşacağımızı söylüyor şirket. Burada az önce bahsettiğim mevcut konsolları görüyoruz zaten. Lenovo, Asus, Valve hepsi A M D G P U'ları kullanıyor. Bir sonraki slaytta yeni işlemcileri görme şansı elde ediyoruz. En üstte Ryzen Z iki Extreme işlemci var. sekiz çekirdek, on altı thread ve beş gigahertz boost frekansına çıkabiliyor. yirmi dört megabayt ön belleği var ve on beş ila otuz beş watt arasında C T D P yazıyor. C T D P nedir? Configurable T D P, yani ayarlanabilir T D P arkadaşlar. Konsolun içerisindeki ayarlardan işlemciyi isterseniz on beş watt, isterseniz de otuz beş wattta çalışacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yine on altı tane grafik çekirdeği olacak Z iki Extreme modelinin. Bir alta indiğimizde Z ikiyi görüyoruz. Yine sekiz çekirdek, on altı thread, beş nokta bir gigahertz boost frekansı var. Yani boost frekansı Z iki Extreme'den daha yüksek aslında. yirmi dört megabayt ön belleği var fakat T D P'si on beş ila otuz watt arasında ayarlanabiliyor ve grafik çekirdeğinin de kırpılmış olduğunu görüyoruz. on altı yerine on iki tane grafik çekirdeği olacak Z iki modelinin. Daha giriş seviyesi konsollar için A M D bir de Z iki Go işlemcisini piyasaya sürecek. dört çekirdek sekiz thread, dört nokta üç gigahertz boost frekansı, on megabayt ön bellek, on beş ila otuz watt arasında yapılandırılabilir T D P ve yine on iki adet grafik çekirdeği olacağını görüyoruz bu işlemcinin. Evet, Z iki işlemcili cihazları test etmek için sabırsızlanıyorum açıkçası. Fuarda Z iki işlemciye sahip Lenovo Legion Go iki cihazını görme şansı elde ettim arkadaşlar. Onun da videosu kanalda mevcut. Öte yandan burada bir bilgi daha vermek istiyorum. Legion Go'nun yeni sürümü muhtemelen SteamOS ile gelebilir arkadaşlar. Valve resmi olarak cihazı sertifikalandırdığını duyurdu. Yani içerisine Windows on bir ya da SteamOS kurmak tamamen size kalacak. SteamOS sürümünü alırsanız bence pil ömrü açısından daha iyi olabilir. Bunu da tabii ki deneyimleyip göreceğiz arkadaşlar. Ama şu bir gerçek ki Valve Linux'un arkasında olduğundan dolayı Linux'taki oyunculuk gün geçtikçe ilerlemeye başladı. Lenovo da artık bu kervana katılan üreticilerden bir tanesi oldu. Umarım A M D'nin Z iki işlemcileri taşınabilir konsollara yeni bir güç getirir ve SteamOS da bu gücü bize daha uzun süre kullanma şansı sunar diyelim. Konuyla ilgili sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.